Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Muğla Ortaca Arıkbaşı Mahallesi'ndeyiz. Burada bir daire tanıtımı yapacağım size. 3 katlı tek daire üzerine yapılmış bir apartman arkadaşlar. Her katta bir dairesi mevcut. Birinci kat yani giriş katında 3+1 açık mutfak salon, net metrekaresi 120 metrekare. İkinci ve üçüncü katlar 3+1 ayrı mutfak, net kullanım alanı 135 metrekare. Civarı tanıtacak, etrafı tanıtacak bir drone çekimi yapacağım arkadaşlar. Videonun sonuna o drone görüntülerini koyacağım. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi apartmanın girişinden başlayarak birinci kat, ikinci kat ve üçüncü kat şeklinde tanıtıma geçmek istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, tanıtımını yapacağımız binanın sokağı bu şekilde. Binamız burası arkadaşlar. 3 katlı. Önce etrafını göstermek istiyorum size. Gerçi videonun sonunda drone görüntüleri olacak. Drone görüntülerinden etrafı net bir şekilde daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi apartmanımızın girişinden başlayalım. Arkadaşlar peyzaj çalışması yapılmış. Düzenli olarak da zaten bunların bakımları, sulanması falan yapılıyor. Hatta şu an sulama işlemi var. Arkadaşlar bahçe tamamen duvardan sonra çekme paylarından oluşan toprak alanı bahçe olarak kullanmışlar. Apartmanımızın girişi şu şekilde. Kenardaki boşluklar süs bitkileri dikilerek çevre düzenlemesi yapılmış. Yapılmaya da devam ediyor. Şimdi etrafını bir dolaşalım. Sonra apartman içerisine girelim. Bu arada etrafındaki yerleşimleri de buradan net bir şekilde görebilirsiniz. Yarım duvar üzerine çit tellerle yapılmış bir duvar sistemi yapılmış. Arka taraftaki yeşil alan ön tarafa nazaran biraz daha geniştir. Burası apartmanı karşınıza aldığınızda sol taraf oluyordu. Şimdi arka cephesine geçtik. Arka cephesinde de şöyle bir bahçe alanı var. Apartmanın arkasından devam ediyoruz.
Evet, burası da apartmanın giriş kısmı. Yan tarafında sera var arkadaşlar. Dediğim gibi hani drone görüntülerinden etrafın nasıl olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Oradan anlayabilirsiniz etrafı nasıl. Yani bu seralar zaten zamanla kalkıp inşaat olmaya başladı. Burası da olacaktır. Öyle düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle binamızın girişinden başlayarak birinci katta devam etmek istiyorum. Evet. Binamızdan girdik arkadaşlar. Burası birinci kat. Dediğim gibi bu bina 3 katlı ve tek daire üzerine kurulmuş. Tanıtımını yapacağım giriş kat. 3+1 açık mutfak salon, net kullanım alanı 120 metrekare. Girişte bir güzel kaliteli bir çelik kapımız var. Evet, içeriye girdiğimizde koridorun en ucunda bir ebeveyn banyosu var. Oradan başlamak istiyorum. Çünkü çok güzel bir sistem yapmış. Şimdi şu karşıda görmüş olduğunuz ebeveyn banyosu sürgülü şekilde yapılmış. Banyo içeriye gizlenilmiş ve ayna konulmuş. Ben onu bir de kapatarak göstermek istiyorum size. Evet. Şöyle bir sistem arkadaşlar. Şu aynanın arkası banyo. Yatak odasına yine arkadaşlar bir ünite tarzı bir şey yapılmış. Yani bütün elektrik bağlantıları yapılmış burada. Ebeveyn banyosunun içini göstermek istiyorum size. Evet, burası ebeveyn banyosuydu. Bu odadan çıkınca hemen sol tarafta ortak kullanım bir tuvalet banyo var. Duşakabin sisteminde kullandıkları model çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Kullanılan malzemeler de kaliteli arkadaşlar. Banyonun içine gizli taraf bir bölme yapılmış arkadaşlar. Muhtemelen merdiven altına denk geliyor burası. Buraya çamaşır makinesi yeri koymuşlar. Yani ekstradan bir dolap yapılmasına gerek kalmayacak şekilde dizayn edilmiş arkadaşlar.
Koridorda arkadaşlar şöyle nişlerimiz var. Kullanılan, koridordaki kullanılan boyanın dokusu, modeli gerçekten çok güzel. Çok hoş olmuş. Hemen sağ tarafta bir odamız daha var arkadaşlar. Evet, üçüncü odamıza gidiyoruz. Bu odamızda küçük bir de balkon var. Onu da hemen göstereyim size. Yani Fransız balkondan biraz daha büyük arkadaşlar. Ama ön taraf cepheye bakan balkonu oldukça geniş. Evet, şimdi açık mutfak salonumuza giriyoruz. Arkadaşlar salona girer girmez sağ tarafta mutfağımız var. Bayağı da geniş bir mutfak. Mutfaktan balkona çıkılacak kapımız ve balkonumuz mevcut. Açıkçası burası açık mutfak salon ama yarı açık mutfak salon olmuş. Çünkü arkadaşlar mutfak şurada iç kısımda kalıyor. Bu taraf salona ait. Salonda iki tane televizyon ünitesini koymak için yer yapmışlar. Bağlantılarını da yapmışlar, kablo bağlantılarını. Ayrıca buraya da yapmışlar. Kullanmak isteyen kişi ne tarafa ünitesini yerleştirmek isterse o tarafa koyabilir. Güzel bir seçenek olmuş. Şimdi mutfaktan salon kısmını göstermek istiyorum size. Evet, şu an mutfağın en sonundayım arkadaşlar. Ve salona doğru yaklaşıyorum. Yine salon tarafından da balkona çıkılacak bir kapı var. Ayrıyetten sabit camlar yapılmış arkadaşlar. Salon tarafına. 3 tane ince uzun sabit camlar yapılmış. Şimdi mutfağın balkonundan çıkalım. Balkonu da göstereyim size. Arkadaşlar burada yine mutfak balkonda kullanılmak üzere su konulmuş. Şu şekilde bir balkonu var arkadaşlar. Şuradaki kısım, bu taraftaki kısım mutfağa ait gibi duruyor ama salonla bütün. Buradan da salona da geçebiliyorsunuz. Salon tarafındaki kalan balkon büyüklüğü de bu şekilde.
Evet, giriş katımızın tanıtımını yaptık. Şimdi ikinci kata çıkalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ikinci katın giriş kapısı. Şimdi burada şöyle bir detay var. Her katın kendi kullanımına tahsis edilmek üzere hemen girişte depo olarak kullanılabileceği bir alan var. Burası 3 katlı arkadaşlar. Burası asansör boşluğu olarak yapılmış. Ama burada asansöre çok ihtiyaç olunmadığı için burası her dairenin kendi kullanımına tahsis edilecek bir depo alanı olacak. Bu ekstra bir avantajdır arkadaşlar. Gerçekten hani kullanmadığınız eşyaları evinizin bir tarafına yığmaktansa buraya koymanız daha düzgün, daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi ikinci katımıza girelim. Evet arkadaşlar, burası 3+1 ayrı mutfak ve net kullanım alanı 135 metrekare. Net kullanım alanı arkadaşlar. Kullanılan malzemeler hep aynı. Değişiklik yok. Tek farkı şöyle göstereyim. Burası yine orta katın, ikinci katın yatak odası. Koridorun görünümü. Arkadaşlar şöyle detaylı çekmeye çalışıyorum ki yani özellikle uzaktan gelecek olan arkadaşlar hani nasıl bir yer olduğunu kafasında canlandırabilsin. Elimden geldiği kadar bütün detayları paylaşmaya çalışıyorum. Evet, burasının tek farkı arkadaşlar aşağıdan mutfağının ayrı olması ve yaklaşık 15-20 metrekarede büyük olması. Buradaki mutfak gerçekten büyük. Kapalı mutfak arkadaşlar. Ayrı mutfaktır. Şöyle dolabı, mutfak dolabını göstermek istiyorum arkadaşlar size. Kombin gerçekten çok güzel yapılmış. Benim hoşuma gitti. Evet, ankastrenin yeri, dolabın yeri. Burada yine arka tarafı gören bir pencere. Mutfağımızın balkon arkadaşlar. Bu balkon aşağıdakiyle aynı. Tabi burada aşağıdan fark olarak bölmesi yapılmış. Salona geçiş için bir kapı kullanılmış. Şimdi buradan da salona geçelim. Burası salonumuz arkadaşlar. Gerçekten ideal büyüklükte çok kullanışlı bir daire olmuş.
Yine burada da aynı sistem yapılmış arkadaşlar. İki tane TV ünitesi yerinin bağlantıları yapılmış. Yani siz nerede kullanmak isterseniz oraya ünitenizi koyabilirsiniz. Arkadaşlar 3 katlı bina dedik. Tek daire üzerine. Birinci kat 3+1 açık mutfak salon. Net kullanım alanı 120 metrekare. İkinci ve üçüncü katlar 135 metrekare 3+1 ayrı mutfak. Şimdi biz birinci kat ve ikinci katın tanıtımını yaptık. Üçüncü kat ikinci katla aynı. O yüzden üçüncü kata çıkmak istemiyorum. Bu üç dairede satılık arkadaşlar. Fiyat ve detay bilgisini açıklamalar kısmında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Videonun sonunda drone görüntüleri var. İzlemeyi unutmayın çünkü civar hakkında size çok güzel fikirler verecektir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.